Üstümde bir sürü lanetler, yine uykularımda hayaletler. Kime diyor zararıma faaliyetler, ciğerini satsam kar etmem. Şike yaptığım bir maç sonrası tüm paranın yatması gibi her şey. Iceberg bahanesiyle bir gece Titanic'in batması gibi her şey. Agalar kızgın çünkü cepler bomboş, İşler bombok, trackler combo. Uçuyoruz low cost, bulamadım konfor. Yine boykot bize bok gibi son. Değilsin top boy, max toy box bile çok sana of course bro of course. Gelecek kaygının anlamı yok, yaradan çizmiş bana da bir yol. Ölmeden önce ölmek lazım kardeş, sen kime ne anlatıyorsun?
Kill. Kill.
Insta'dan at takip, ah, şarkılardaki orospularda kim? Ah, mevzuya kim hakim? Sade bir rhyme'ıydı. Beş parmak gibi dostlarımın sonu hep beşten geri saymıydı. Son ses kaydıydı, yanıtım like'ıydı. Birinci time'ıydı. İkinci dereceli kızların gözleri aynıydı. Sözler hep aynıydı. Verslerim planlıydı. Çok yaşar alkolikler. Kafamda psikotipler ve var polisler. Koşar panikler, susar mimikler, acır kemikler. Dostumu kaybettim, birini yalandan, birini şüpheden, birini narkotikten. Ve her komik perde farkı gizler bu dar müzikten.
Vampir buldum sorun kandil. Gündüzlere kandım, geceler aram, cevapsız bir soru var.
I love my gang, I love my shooters. I love my gang, I love my shooters. I love my gang, I love my shooters. I love my gang, I love my shooters.
Vampir buldum sorun kandil. Gündüzlere kandım, geceler aram, cevapsız bir soru var.
I love my gang, I love my shooters. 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 Ich hab kein Geld, passt dabei. Rap ist genau jetzt meine Arbeit. Jetzt dein Problem ist vorbei. Mein Problem ist allerlei. Es gab nie Komfort, ein Ticket und Bahnhof. Alle Brüder gingen bankrott, gibt es Faktor. Sie sind wir Eisen doch, aber noch alles gut, alles Ordnung. Viel Gold Bayern Dortmund. Neue Film, neue Forschung. Vom Keller bis zum Aufschwung. Das ist Neuanfang, Bro. Mein Tempo ist Karabach Ağdam, Bro. Geh nach Hause, Bro. Problem tausend, Bro. Nach so viel Aufregung vielleicht brauch ich kleine Pause, Bro. Jetzt Pause, Bro.
Vampir buldum sorun kandil. Gündüzlere kandım, geceler aram, cevapsız bir soru var.
I love my gang, I love my shooters. I love my gang, I love my shooters. I love my gang, I love my shooters. I love my gang, I love my shooters.
Vampir buldum sorun kandil. Gündüzlere kandım, geceler aram, cevapsız bir soru var.
I love my gang, I love my shooters. I love my gang, I love my shooters. I love my gang, I love my shooters. I love my gang, I love my shooters.
Vampir.